Anne. Anne ne olur yalvarırım konuş benimle bir şey söyle ne olur? Ben bir şey yapmadım. Ben kimseye zarar vermedim. Herkesden beklerdim, senden beklemezdim. Ya hani siz ahlak timsaliydiniz, hani namusluydunuz. Ben seni seviyorum. Ve sana asla ihanet etmedim. Ben sana ettim ama. Hem dedim gece. Anneciğim, at diyorum Sen hala neden inanmıyorsun bana? Bana da böyle oldu aynı. Benim senin gibi bir kardeşim yok. Şirketi de terk edeceksin. Kendine iyi avukatlarma. Alev'i kaybettik. <laughs> Alev'e benziyen yani. dünya güzeli bir kız. Kendi gitti. Kızını bıraktım size. Alev gitti. Gitti Alev'im, gitti. Keşke ben ölseydim. Kızımı almaya geldim. Kızımı aldın zaten. Bu çocuğu buradan alamayacaksın, o kadar.